Hoş geldin abi.
Merhaba kardeşim, hoş bulduk. İyi, iyi, iyi günler diliyorum.
İyi pazarlar diliyorum ben de.
İyi pazarlar. Evet.
Derbi izledik abi.
Hı hı.
Çekişmeli de bir maçtı. İsmail Kartal'ın kadro seçimi, Rıza Çalımbay'ın kadro seçimi, penaltılar, verilmeyen, verilen tartışmalı kararlar.
Hı hı. Evet.
Sen derbiyi nasıl yorumlarsın şöyle bir kısaca?
Ya sonuç olarak şöyle çok net şekilde Fenerbahçe için tek taraflı geçti mücadele. Mesela ben burada Çağlar'la ilgili sorular da var. Onları da söyleyeceğim. Hani söyleyeyim.
Tabii.
Hani evet çok merak ediliyor. Maçın yankıları var ama transferle ilgili konuları da aktaracağım, söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi birçok bakış açısı var tabii ki. Ama şunu söyleyeyim bir kere yani. İki takım arasında çok büyük fark var. Mesela ben şunu soruyorum. Hani izleyicilerimiz de yazabilir, destek olabilirler bize.
Hı hı.
Beşiktaş'ın sahadaki 11'inin bonservis bedeli kaç paradır mesela?
Tahminen mi?
Ya mesela kadroyu söylesene mesela Mert. Bak önünde kadro var senin.
Abi Mert, Onur, Amartey, Bailey, Umut bunlar defans.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Zaten Umut ve stoperlere herhangi bir bonservis bedeli yazmayız herhalde. Ancak serbest oyuncu olursa transfer yaparlar normal şartlarda.
Hı hı. Burada en pahalısı Mert bence. Milli takımda.
Gedson var. Gedson var.
Orta sahada Necip, Gedson, Chamberlain.
Tamam.
Sonrasında da ileride de Rebic, Muleka, Cenk Tosun.
Tamam yani kaç para bonservis bedeli yazarsın? Bir kabaca sen bir
Vallahi ben başkan olsam hani hepsini transfer edeceğiz. 20 milyona bitirelim derim.
bu hepsi içinde kim var? İsimleri söyler misin?
Yani hepsi içine Gedson'u net alırım abi.
Mesela. Anladım.
En pahalısı zaten Gedson olur.
Gedson da zaten sakatlanıp çıktı.
Evet.
Onun yerine kim girmişti? Salih girdi.
Salih girdi.
Salih yani dolayısıyla Fenerbahçe'nin yedek oyuncusu olan Cengiz Ünder'in sadece bonservis bedeli ile Beşiktaş'ın 11'inin hani Gedson'u biraz daha istiyoruz o sakatlanıp çıktığı için 11'ini toplasan vereceğin maksimum bonservis bedeli Cengiz Ünder'in bonservisinin biraz üzerinde, yakınında falan. Böyle bir farktan bahsediyorum.
20-30 diyelim. 20-30 diyelim yani.
Ha 20 de yani şimdi Fenerbahçe'nin yedek oyuncusunun 15 milyon euroluk yedek oyuncusu var.
20-30.
İşte 5-6 milyon euroluk işte kaç 4,5 işte bonuslar 5-5,5 milyon euroluk Dzeko'su var, Tadic'i var, Szymański'si var.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin iyi yaptığı geleceğiz ama ben önce şeyi söylemeye çalışıyorum. Yani burada Fenerbahçe yönetiminin kurduğu takımın ne kadar kaliteli olduğunu anlatmaya çalışıyorum ve Beşiktaş yönetiminin de nasıl büyük bir hata yaptığını, aradaki kalite farkının benim yakın zamanda bu kadar bariz olarak gözüktüğü bir maç hatırlamıyorum. Ben 40 yaşındayım. 40-41 yaşındayım.
Yani bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımda bu kadar kötü bir Beşiktaş takımı görmedim kardeşim. Bak yok yani. O 80'lerin sonu, 90'ların başı, 90'ların ortası, 90'ların sonu, 2000'lerin başı. Abi Beşiktaş bak yok ya, Beşiktaş tarihin en kötü takımı. Bir kere bunu net söyleyeyim.
Tamam. Notlarımı almıştım. İstiyorsan bir tane ekleyeyim sana.
Benim gördüğüm. Söyle söyle.
Hem bu kadro mühendisliği aslında tam da onun üzerine konuşmuş olduk. Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında kadro mühendisliği ile ilgili bir fark var. Çünkü Fenerbahçe 50 maç üzeri oynayan oyuncuları transfer etti. Kim bunlar? İşte Tadic, Szymański, Dzeko, Fred. Fred'in çok az sakatlandığını biliyoruz. İşte hem de bir ortak dil yarattı. Ne bileyim Balkanlar üzerindeki o kültürle takıma empoze etti.
Hmm.
Şimdi,
Ki bu da bilinçli bir hareket. Onu da söyleyeyim.
evet.
Ben bunu tesadüf sanıyorum. Yönetim yani bir yetkili biz bunu bilinçli olarak Yugoslav ekolü hep bize iyi gelmişti. Brezilya ve Yugoslav ekolü. O yüzden oradan gittik dediler. Evet.
Kadro mühendisliği biraz buradan çıkıyor. Beşiktaş'ta nasıl oldu şimdi? Afrikalı oyuncuların çok olması da çok eleştirildi. Çünkü daha uzaklar gidecek çoğu yani.
İnanılmaz ya. Abi şaka gibi ya. Yani bir şey sana söyleyeyim. Maçı izlerken Beşiktaşlı arkadaşlarım var tabii. Umut falan sakatlan. Yani Umut tabii geçmiş olsun Umut'a da. Yani şimdi Umut'un performans seviyesi şu an Beşiktaş için yeterli değil yani. Umut sakatlandığında eyvah dedi herkes. Yani
Yani.
o kadar zayıf bir kadrosu var ki Beşiktaş'ın. Yani Fenerbahçe dediğim gibi geleceğiz, anlatacağız ama ben Beşiktaş tarihindeki en kötü benim gördüğüm futbol takımı bu takımdır. Benim hatırladığım futbol takımı bu takımdır. Dolayısıyla buradan da ben gerekli derslerin çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe, işte Beşiktaş'ın en az Fenerbahçe kadar Galatasaray kadar iyi oyunculara sahip olması gerekir. Beşiktaş'la ilgili bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş Fenerbahçe'ye geçelim.
Dediğim gibi abi Beşiktaş'ta zaten taraftar da tepki gösterdi maç sonunda futbolculara.
Şey, evet. Bir de mesela şunu söyleyeyim. Bak şimdi hep dedik ki işte omurga dedik, savunma dedik, stoper ki Djiku daha tam hazır değil, tedirgin biliyorsun yani.
Hı hı.
Bak Samet yine bir tane penaltı yaptırdı. Bak. Yani iyi, stoperler iyi.
Onu da konuşacağız.
He. Yani Samet maalesef kötü yani. Fred hala eski ritminde değil ama onların olması bile farkındaysın nasıl toparladı hemen o omurgayı. Anlatabiliyor muyum? Varlığı bile nasıl hemen toparladı.
Hı hı.
Dolayısıyla yarın öbür gün Fred'in gerçek performansı, Djiku'nun gerçek performansı yanına işte iyi bir stoper gelirse Fenerbahçe kadar eski forma ulaşabilir. Ancak burada ben hala şunu söylüyorum. Hani İsmail Hoca analiz kısmına geleceğiz. Hala şunu söylüyorum. Problem şu. Yarın öbür gün bir daha sakatlıklar olursa Hani bununla ilgili çözümü İsmail Hoca'nın çok çabuk bulması gerekiyor. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yoksa Fenerbahçe ideal 11'e oturduğunda ya bir şey sana söyleyeceğim. Zaten Fenerbahçe şöyle bir farkı var. Fenerbahçe'nin sahada zaten teknik direktörleri var yani.
Evet. Bu da
Kenarda bir tane var. Evet yani şimdi o yani ne oldu Tadiç'e Dzeko'na ne oldu yani? Ne oldu? Birden mi bu oyuncular toparlandı? Yani çok kötülerdi, yaşlılardı. Tadiç'le Dzeko'nun yaş ortalaması kaç dostum? O, 35 diyerek 30, 36 yaş ortalaması.
35 mi oldu abi? 34 mi?
Ne oldu?
Evet.
36. Ben de şunu soruyorum. Yani herkes çok eleştiriyor Dzeko ile Tadiç'i. Yani diyorum ki hadi buradan soruyorum. Dzeko ile Tadiç yerine bu sene Batshuayi ile King olsaydı Fenerbahçe kaçıncı sıradaydı?
Yok abi.
E ne oldu?
Çok büyük fark yani.
Ne oldu abi? Yok Livakovic'i eleştiriyor. Livakovic dünyanın en iyi 7. kalecisi şu anda. Resmi olarak dünyanın en iyi 7. kalecisine sahipsin. Sen hala Livakovic'e sallıyorsun. Yok ya Dzeko kardeşim Dzeko 37 yaşında işte neyse.
Hı hı.
Alamadın ki Inter tutmak istedi adamı ya. Inter şu an çatır çatır gidiyor Serie A'da. Şampiyonlar Ligi finalist takım. Inter orada kalmadı. Araplar istedi. Tadic diyor ki 40 tane mi 50 tane mi teklif geldi. O 10 tane hatırlamıyor baba yani. 10 tane hatırlamıyor yani.
Bilmiyorum.
Ya o yüzden buradan benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Ve bu oyun yani 35, 36 bu arada tabii insanlar profesyonellik anlayışı farklı olur ama bunlar gerçekten profesyonel insanlar. Ben Dzeko'yla oturduk konuştuk. Tanıyorum da öncesinde. Tadic'i görüyorum. Yani Livakovic'i ile ilgili bilgiler alıyorum. Bunlar çok profesyonel insanlar. Bu insanlar, bu üçü de en azından üçüyle alakalı bazen çok hani şey olduğu için söylüyorum. Bunlar iyi yaşıyorlar, iyi dinleniyorlar, iyi yemek yiyorlar, uykularını alıyorlar, iyi antrenman yapıyorlar, sakatlık ölünce. Eğer bu oyuncularda bir performans kaybı varsa tabii ki anlık şeyler alıyor ama daha çok sistemsel problemlerden dolayı. Çünkü bu bir tenis sporu değil, golf sporu değil. Bunlar bir takım oyunu bir yere kadar. Senin biraz arkanı sağlam toparladığında bak Fred'le Djiku %50'siyle %30'uyla oynadığında, %30'uyla oynadığında adamlar nasıl rahat ediyor. Hadi bakalım atsın Batshuayi King, Dzeko ile Tadic'in attığı golleri, yaptığı organizasyonları.
Hı hı.
Ya da başka iki oyuncu. İşte efendim 35 işte alamadın ki zaten. Daha erken alamadın Tadic'i, daha erken alamadın Dzeko'yu. Gelmiyorlar. Teklifler çok.
Yok.
O yüzden Fenerbahçe'nin kadro kalitesi çok ağır bastı. İsmail Hoca da açıkçası gerçek anlamda çok iyi bir analiz yaptı. İstersen ufak ufak oraya da gireyim, analiz kısmına da gireyim. Orayı da hızlıca bitirelim.
Tamam.
Şimdi hem Rıza Hoca dönemindeki maçlar izlendi.
Hem de Rıza Hoca'dan önceki diğer maçlar izlendi. Diğer maçların izlenmesinin sebebi de Beşiktaş'ın karakteristik, yani oyuncuların karakteristik özellikleri nedir? Bireysel anlamda oyuncuları tespiti yapıldı. Ve buradan bir takım sonuçlar çıktı. Nedir o? İşte savunmadaki yerleşim hatalarıyla alakalı dikkat çekildi. Ve zaten ilk savunmadaki yerleşim hatasında Fenerbahçe golü buldu.
Hı hı.
Coşkulu başlamak isteyeceği düşünüldü Fenerbahçe Teknik Heyeti tarafından Beşiktaş'ın taraftarıyla beraber. Bunun için bir önde baskı yapıldı ve bu önde baskıyla da sonuç alındı. Yerleşim hataları dedik. Coşkulu başlamak istemesi dedik. Önde baskıyla alakalı konular dedik. Dolayısıyla bunların hepsini gayet iyi yaptı. Teknik ve kalite birleşince Fenerbahçe için tek taraflı bir maç geçti. Özetle.
Ya zaten ilk yarıda böyle biraz daha hani dengeliydi diyeyim. Hani Beşiktaş'ın da pozisyonları vardı, Fenerbahçe'nin de pozisyonları vardı ama ikinci yarı
Vallahi dostum ben hatırlamıyorum Beşiktaş pozisyonunu. Pozisyon bitti. Yani ben hiç hatırlamıyorum. Bak ben sana ben Beşiktaş pozisyonu hatırlamıyorum. Yani bir 0-0 iken hatırlamıyorum.
ya
Hani kaleye yaklaştığı anlar var. Okey.
hı hı.
Ama pozisyon vay be dediğim yani düşünüyorum bir yandan da hatırlamıyorum yani.
Şey, şu farkı gördüm.
Belki bir tane var.
İkinci yarı hiç Beşiktaş yoktu sahada yani.
Evet.
Tamamen kontrol Fenerbahçe'nin elindeydi.
Evet. Abi çok çok. Şimdi burada yalnız şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin de şunu dikkat etmesi lazım. Yani Fenerbahçe Beşiktaş yendi. Önemli bir galibiyet. Daha rahat yenmesi gerekiyordu bu oyuna rağmen. Neyse orayı geçiyoruz. Ancak şuna dikkat çekmem gerekir. Fenerbahçe'nin esas şu anda gerçek anlamdaki şampiyonluk rakibi Galatasaray.
Hı hı.
Yani sonuçta Beşiktaş bu sene çok geride kaldığı için şampiyonluk yolunda artık gerçek anlamda kendini kıyaslayacağı takım Galatasaray. Bu nedenle Galatasaray ve Fenerbahçe arasında ne gibi farklılıklar var artı eksi ve bunları Fenerbahçe teknik heyetinin çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Yani Beşiktaş galibiyeti önemli, soyunma odasındaki sevinç önemli, deplasman derbi galibiyetine ihtiyacı var. Kenetlenme oldu, 6-1'lik Danimarka'daki mağlubiyetten sonra bunlar çok çok iyi. Ancak şu var, Galatasaray'la Beşiktaş arasında çok ciddi bir seviye farkı var bugünkü kadrolara ve oyun planına baktığımızda. Bu yüzden bence hani daha çok Galatasaray baz alınarak Fenerbahçe'nin biraz daha kendini o açıdan değerlendirmesi gerekir. İki takım arasında
Hı hı.
kimisinde Galatasaray önde, kimisinde Fenerbahçe önde çok ufak tefek farklılıklar var. Ben sonuna kadar eğer olağanüstü sakatlıklar olmaz sonuna kadar bu şekilde gitmesini bekliyorum yarışın. İnşallah da böyle gider. Biz de keyifle izleriz.
Abi sen transferle ilgili bir anekdot anlatacaktın galiba. Kısaca oraya da geçelim, sonra bir tane daha derbi sorum olacak.
Tamam. Ya valla Çağlar'ı çok soruyorlar. Fenerbahçe'nin Çağlar istediğini söylemiştik. Fenerbahçe Serdar Saatçı'yı da istiyor. Braga'da forma giyen.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin sadece alternatifi yerli oyuncu değil, yerli stoper değil, yabancı stoper de bakıyor. Şimdi stoperleri böyle toparladık. İki, Çağlar'ın ilk hedefi bu arada Atletico'da kalmak. İlk düşüncesi, çünkü çok önemli ve büyük bir kulüp.
Hı hı.
Önemli bir kulüp ve çok önemli bir teknik adamla çalışıyor. Ancak şu var. Çağlar oynamıyor. Simone de sürekli Çağlar'a <coughs> senden memnunum vesaire hani diyor ve zamanı geleceğini ifade ediyor. Kanat forveti de söyleyeceğim birazdan.
Hı hı.
Dolayısıyla Çağlar eğer Atletico'da süre bulma şansı olacağını düşünürse Atletico'da kalacak. Birincisi bu. Ve bu çerçevede benim ilk etapta dün hatta sordum Çağlar'la alakalı.
Hı hı.
Bana hala kolay olmadığını söylediler Fenerbahçe'ye gelmesinin. Evet, Fenerbahçe istiyor. Evet, Çağlar Atletico'da oynayamazsa Fenerbahçe'yi tabii ki öyle düşünür, düşünüyor vesaire.
Hı hı.
Orayı kapatmadı. Ama öncelikli hedefinin Çağlar'ın bir Atletico'da kalmak, iki Atletico olmasa bile 5 büyük ligden birinde
Mücadele.
kiralık olarak o. Evet. Yani dolayısıyla bu transferin kolay olmadığı anlatılıyor. Ama tabii ki ihtimal var mı? Var. Burada benim edindiğim izlenim, hem konuşmalarımdan hem bilgi çerçevesinde edindiğim izlenim, Simone'nin de Çağlar'ı yeni dönemde daha fazla kullanmak istediği. Çünkü Çağlar'a hep olumlu konuşuyor. Yani iyisin, iyisin.
Hı hı.
Hani belki bir uygun zamanı bekliyor Çağlar'la alakalı. Dolayısıyla Çağlar önemli bir isim alternatif olmakla beraber transferi gerçekleşmesiyle ilgili sürecin biraz daha devam edeceğini, kolay olmadığını da az önce saydığım gerekçeler sebebiyle ifade edeyim. Braga ile alakalı Braga Başkanı da Serdar Saatçı'yı çok bırakmak istemiyor. Kiralık olarak hiç bir şekilde bırakmak istemiyor. Onu da sordum. İş dönüp dolaşıp yabancı stopere geldi. Onunla ilgili yabancı stoper arayışları var. Birincisi stoperle ilgili konu bu. Devam edeyim mi yoksa?
Devam et abi lütfen.
Edeyim. Edeyim. Gelelim 6 numaraya. Zaten Krunic ile alakalı Fenerbahçe'nin bir sorunu yok. Artık Krunic ve Milan arasında bir sorun var. Onu çözmesi gerekiyor Krunic'in.
Hı hı.
Tam yani anlattılar ama şimdi çok detayına girmeyeyim. Bir soğuk bir şeyler var Milan'la Krunic arasında. Sözleşme detayları, şu bu vesaire. Milan'da zaten işleri iyi gitmiyor. Yanılmıyorsam dün de Atalanta'yı kaybettiler son dakikada.
<clears throat> Dolayısıyla orada artık bağ kopmuş gibi duruyor. Tabii Krunic sürekli buraya gelmek istiyordu. Dzeko da anlattı vesaire. Milan'la da bağ koptu. Buradaki temel konu şu. Fenerbahçe bu işi yine bunu çok net sorduğumda aldığım cevap hani 10 milyon euro vermeyeceğiz. Yani sezon başındaki teklifi yapmayacağız.
Hı.
Daha düşük bir teklifle Milan'ın kapısına çalacağız. Bu parayı ver.
6 milyon euro galiba.
Evet, bu 6 olur, 5 olur, 5,5, 5,700 artık onlar detay. Daha düşük bir paraya Krunic'i almak istiyor Fenerbahçe yönetimi. Ve bununla alakalı da acele etmiyor. Niye? İsmail var. İsmail yok. Crespo var. Crespo dün iyiydi. Benim beklentimin üzerindeydi yani en azından. Dolayısıyla bu bölgede bizim zaten şu anda lig için idare edecek ve iyi oynayacak oyuncularımız var yerli yabancı. Krunic ile alakalı da ben gerçekleşmesini bekliyorum ama bu şeyin belki transferin son günlerine doğru da gerçekleşme ihtimali yüksek. Öyle çok çabuk bitmeyebilir. Hani son günlere doğru hızlanabilir. Onu söyleyeyim. Bu ikisini yaptıktan sonra da kanat forvet istiyor Fenerbahçe. Bu ekstra. Bu hani şey olacak biraz yani nasıl söyleyeyim? Yani böyle lüks bir transfer olursa. Dolayısıyla insanlar diyebilir işte Cengiz alındı, Kent var. Şimdi Kent sonuçta İsmail Hoca'dan önce geldi. Cengiz evet 15 milyon euro verdin ama şu an bu sakatlık sürecinden hala çıkamadı vesaire. Bir de hocanın istediği bir kanat forvet. Yani kanat forvet tipinde yani mesela Zaha vardı işte ilgilendi Fenerbahçe. Sonra olmadı o transfer ve Cengiz geldi zaten. Dolayısıyla kanat forvet.
Daha çok golcü kanat oyuncu istiyor galiba.
Evet, yani mesela Cengiz tipik bir kanat oyuncusu. Tipik bir kanat oyuncusu. Ama kanat forvet hoca istiyor. Dolayısıyla bununla ilgili de bir çalışma var. Bu üç bölge için çalışma var. Bu üç bölge için bir stoper, iki altı numara, üçüncüsü olursa kanat forvet olarak da sıralayabilirim.
Şimdi derbi konuştuk abi seninle.
Hı hı.
Transferi de konuştuk. Şimdi Fenerbahçe'nin önünde çok önemli bir konferans ligi maçı var. Spartak Trnava. Biraz da Avrupa'daki kaderini de belirleyecek. Hem bu karşılaşmayı konuşalım hem de bence bu karşılaşmanın sonucu da devre arasındaki transferi de etkileyecek. Çünkü Fenerbahçe bir hedef belirleyecek bundan sonrasında.
Ya valla Tırnava maçı önemli de yani sonuçta Fenerbahçe için lig daha önemli haliyle. Yani mesela Avrupa'da 6 yiyince biraz sarsıldı, bayağı bir sarsıldı.
Hı hı.
Ya Fenerbahçe'nin transfer rotası belli dostum yani. Şimdi Samet'li olmayacağı belli artık. Anlatabildim mi? Bu net yani. Samet'e kaç tane şans verdin? Olmadı. O yüzden ben o maçta Fenerbahçe'nin istediği sonucu alacağını düşünüyorum. İşte sakatlar da döndü.
Hı hı.
Samet'in yerine Oosterwolde'nin cezası yok bildiğim kadarıyla.
Stoperde Oosterwolde Djiku ikilisini göreceğiz. Serdar iyileşti. Serdar dönüyor. Serdar yani insanlar yaşıyor ama Serdar stoper yani kardeşim. İyi bir stoper yani Serdar.
Evet.
Belki uzun zamandır izlediğimiz için biraz şey oldu. Bazen sürekli izleyince böyle insan gözünün önünde oyuncuyu tam değerini bilemiyor. Ben Serdar'ı beğenirim. İyi, iyi, iyi bir stoper her şeye rağmen. Dolayısıyla onlara döndüğü için Trnava maçı yani genel olarak ben toparlanma sürecine girdiğini düşünüyorum. Ancak sadece şunu söylüyorum. Ben hala Galatasaray'ın çok güçlü olduğunu, yani şunu söylüyorum. Senin şampiyonluk rakibin Galatasaray, Bayern'i Manchester'ı yendi. Geldi Manchester'a karşı geri döndü. Bayern iki defa salladı. Icardi'nin Münih'teki çok ince offside'ı olmasa belki Münih'ten galibiyetle bile dönüp puanla bile dönebilirdi. Bu yüzden Fenerbahçe'nin daha çok baz alması gereken konu derbi performansı, Beşiktaş derbisi performansı çok beğenmekle beraber Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın tabii onlar da Galatasaray Fenerbahçe'yi daha çok baz alıyor. Burada en az hata yapan ipi göğüsleyecek. Bakalım.
Abi yavaştan kapatalım yayını. Son sözü sana vereceğim.
Tamam, tamam.
Ama öncesinde bir soru sorayım. Fenerbahçe derbi primi aldı futbolcular, biliyor musun?
Sor. Vallahi sormadım ya. Ya normalde nasıl bak şimdi sen yani özel olarak sormadım ama genelde zaten bu sezon başı belirlendi. Yani eskiden Sayın Başkan Ali Koç'un bir
A, A klasmanı, B klasmanı gibi bir şey vardı galiba.
şimdi normalde Sayın Başkan ilk geldiğinde böyle prim falan istemiyordu yani prim yani sonuçta maaş alıyorlar. Bakış açısı oydu. Sonra tabii tecrübelendikçe oyuncuların primle alakalı futbolcuların prime olumlu yani prim çok önemli motivasyon kaynağı çünkü maaşlarına dokunmadan primle yaşamaya çalışıyor genelde futbolcular. Yani tüm takımlarda. Sonra bunu yavaş yavaş değişti değişti. Benim en son bildiğim bir prim yani tam detayını şimdi hatırlamıyorum ama çok uzun bir ay, bir buçuk ay önce sorduğumda bir prim sistemi var. Dolayısıyla normal şartlarda bu maç öncesi açıklanan hadi şu Beşiktaş yeni Galatasaray'ın şu kadar prim şeklinde değil de zaten bu maçla alakalı kazandığında alacağım prim belli. O mutlaka hesaba yatar.
Hı hı.
Ama hani ayrıca senin sormadım hani özel prim var mı ama prim sisteminin geldiği, derbilerde ne olduğu, diğer maçlarda ne olduğu, serilerde ne olduğu belli yazılı şekilde. Futbolcular bunu biliyor. Dolayısıyla bir prim de aldığını söyleyebilirim.
Son sözü sana bırakayım abi.
Güzel bir oyun oldu. Bu sefer çok hızlı bağlandık. Gayet iyi oldu. Hava güzel. Keşke dün de hava böyle olsaydı. Biraz üşüdük statta. Ne olsun. İzleyicilerimize teşekkür ederiz. Pazar günü katıldılar yayınımıza. Ben de elimden geldiğince detayları, son bilgileri aktarmaya çalıştım. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Derbi sonrası. Derbi sonrası Skorer izleyicileriyle beraber olduk.
Tabii sıcak.
Abi ağzına sağlık.
Evet.
Çok teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, öpüyorum.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Kendine iyi bak. Herkese iyi pazarlar.
Görüşmek üzere.
Sağ ol, sağ ol.